Arkadaşlar çalışma grubu için hazırladığım bir quiz vardı. Onu buraya da atayım dedim. beş tane güzel soru çözeceğiz. Ya bence hem A Y T hem ÖABT'de çıkmayacak kadar zor olabilir bu sorular. Ama bazı sorulara bakış açımızı değiştirebilmek adına ya da güzel soru görmek adına iyi olabilir. Ama bence özellikle bir, iki, dört veya beş, belki üçüncü elerim ama ÖABT adayı olabilecek düzeyde çok da zor olmayan sorular. Olimpiyat sorularından seçildi bunlar. Bazılarını biraz kolaylaştırmaya çalıştım. Bazılarını aynen aldım. Ama yani yine de olimpiyatta çıkan olimpiyata göre kolay sorular yani. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada logaritma x, iki x, dört x var. Hemen şunları gör. Eğer ve çarpım durumdaları da zaten. O zaman sen bunları logaritmanın tanımı gereği şu logaritma x'i sabit tutup şunu logaritma iki artı logaritma x, şunu da logaritma dört logaritma dört artı logaritma x diye yazarsan hocam logaritma x'lere t diyeceğiz. Denklem t'ye bağlı ikinci dereceden bir yere doğru gidecek. Yani burada bunu görmemiz lazımdı. Şimdi logaritma x'e t dedik. Yani bu t olsun. Logaritma x t olsun. O halde bu ne oldu? Bakın t çarpı logaritma iki artı logaritma t eşittir log dört. Bunu iki log iki olarak da yazabiliriz aslında. Bakalım lazım olursa. Buraya da ne diyeceğiz? T. Şimdi t'ye bağlı bunu dağıtalım. Ne olacak arkadaşlar? Pardon, şurası logaritma t değil ki ya. Direkt t değil mi? Direkt t. Evet, şimdi oldu. Dağıtıyorum. T kare. T kare. Ee, t çarpı log iki. T çarpı log iki. Şu t'yi de buraya alacağım. Eksi t. Eksi log dört eşittir sıfır. Şunları t parantezine alalım mı arkadaşlar? T parantezine alırsam burası ne gelir? Log iki eksi bir parantezinde ne gelecektir? T gelecektir. Değil mi? Log iki. Evet, bu şekilde olmuş oldu. Eksi log dört. Peki bunu çarpanlarına, yani iki log iki olarak görebiliriz ama çarpanlarına ayrılabiliyor mu? Bazen ayrılabilir. Buradan t'leri bulabilirsin logaritmaya devam ederek. Ama bak şöyle yapacağız. Bize t'ler lazım değil ki. T'leri bulduktan sonra x'lere nasıl geçiyoruz? Önemli. Şimdi logaritma x t idi. Hocam biz mesela burada bulacağımız kökler t bir ve t iki olsun, tamam mı? Sen sırayla gidip orada yerine yazmayacak mıydın? Yani sen şunu demeyecek miydin? T bir için logaritma x bir eşittir t bir. Yani birinci kök buradan gelecekti. Logaritma x iki eşittir t iki diyecektin. İkinci kökü de buradan bulacaktık. Şimdi x bir ne o zaman? x bir eşittir on üzeri t bir. Logaritmanın tanımı gereği. x iki ne? on üzeri t iki hocam. E tamam, sana bunların neyi lazım? Çarpımı. E çarpalım o zaman. x bir çarpı x iki ne olacaktır o halde? on üzeri t bir artı t iki. He, o zaman bana t bir artı t iki lazım. T'leri bulmama gerek yok ki. O halde arkadaşlar buradan t bir artı t iki dediğimiz şey kökler toplamı gereği eksi b bölü a'dan ne gelir? bir eksi logaritma iki olarak gelir değil mi?
Orayı eksiyle çarptığımda şey değişir, yön değişir, işaretler değişir. Eksi b bölü a gelir. Peki o zaman bunun yerine getirip bunu yazalım. on üzeri bir eksi logaritma iki oldu mu bu? Oldu. Peki o halde bu nedir aslında? on bölü on üzeri logaritma iki midir? Evet, peki on zaten on. Peki on tabanında log on olunca ne oluyordu arkadaşlar? Bunlar birbirini götürüyordu kural gereği. Ve aşağıda ne kaldı? iki kaldı. O zaman cevabımız on bölü ikiden ne gelecektir? beş gelecektir. Yani bence A Y T'de bile olabilir ama A Y T'nin tarzına çok uygun değil. Ama tam bir ÖABT logaritma sorusu olabilir yani. Hafiften biraz zorlayayım deseler olabilir. Peki bir diğeri logaritma iki tabanında A, B tabanında on altı verilmiş. A çarpı B'nin dört olduğu verilmiş. Hocam burada hemen bak. Zaten şu iki, on altı hatta dört bile bak hep ikinin kuvvetleri bize bir şekilde yardımcı olmak zorundalar. Ama A çarpı B dört ya, biz yolumuza herhangi biriyle devam edelim. Örneğin B dediğimiz şey dört bölü A olsun. Yola böyle devam edelim. Ee, yani gidip bize neyi sorduğunu bulalım şimdi bakın. Logaritma iki tabanında A bölü dört bölü A'yı mı soruyor aslında bize? Tabii bunun da neyini alacağız? Karesini alacağız. Peki orası ne oldu? Şu kısım A kare bölü dört mü oldu hocam? E, logaritmada bölü eksi eksi diye ayrılabilir. Logaritma iki tabanında A kare eksi logaritma iki tabanında dört. Bunun da neyi var? Karesi. E peki şu iki çarpı logaritma iki tabanında A değil mi? E şu da iki zaten. Nin karesi. Yani bana ne lazım aslında? Basitçe logaritma iki tabanında A'yı arıyorum ben. Bunu bulup yerine yapıştıracağız. Şimdi o zaman diğer verilene gidiyorum. iki tabanında A kabak gibi ortada. Güzel. Peki şuna bakalım. Logaritma B tabanında hocam niye on altı yazsın ki orada? iki üzeri dört yazsın değil mi? Şimdi logaritma iki tabanında A dört çarpı logaritma B tabanında iki mi? He, bu da iki tabanında olsaydı süper olur muydu? Olurdu değil mi bence? Şimdi o zaman bunu sola bölü ol. Bak şöyle yapacağız. Hocam bunu buraya bölü olarak atsam. E yerlerini değiştirince de yukarıya çarpı olarak geçmez mi bu? Logaritmanın şu özelliği gereği bak. Logaritma A tabanında B nedir? bir bölü logaritma B tabanında A'dır. E sen şimdi bunların yerini değiştirirsen bu yukarıya çarpı olarak geçmiş olur. O zaman ben bunu karşıya bölü olarak atacağım ama yerlerini değiştireceğim. Logaritma iki tabanında A çarpı logaritma iki tabanında B olur bu. Değil mi? Eşittir dört. Peki B ile yola devam etmeyecektik. O dört bölü A'ydı. O zaman logaritma iki tabanında A parantezinde logaritma, şunu şöyle yazayım, dört bölü A. iki tabanında dört eksi logaritma iki tabanında A eşittir. Ne oldu? dört. Güzel. Yine bana bu lazım bak. Direkt bu lazım. Az öncekinde yine A'yı istiyordu ama burada bana zaten bu logaritma iki tabanında A lazım. Şimdi gideceğim bunları T'ye dönüştüreceğim ve T'yi bulacağım. T çarpı şu iki eksi T eşittir dört. Burada değer verip bir T bulabiliriz ama ikinci dereceden denkleme dönüşecek galiba. Eksi T kare artı iki T art, eksi dört. Hatta şunu şöyle yazalım mı?
Yine galiba e, çıkmayacak. Çarpanlarına ayrılmıyor. Hatta deltası negatif zaten galiba, değil mi? Delta'ya bakalım. B kare eksi dört A C'den eksi on iki. Tamam, sorun değil. O zaman kökü arkadaşlar neyle bulacağız? Kök bulma formülüyle. Neydi? Kök bulma formülü eksi B artı eksi kök delta bölü iki A. Şimdi aslında ikinci dereceden şeye de getirebiliriz bunu, değil mi? Yani hatta ben böyle çözüyorum. Buradan çözebilirsin veya ben şöyle çözüyorum arkadaşlar bunları. Hemen tam kare diyorum. T kare eksi iki t neyin açılımından gelecektir? T eksi birin karesinden. Ama sen buraya ne açtın şu an? T kare eksi iki t artı bir dedin değil mi şu an? Ama sende kaç var? Ee, sende dört var. O zaman buraya ne yazman lazım? üç yazman gerekiyor. O zaman değil mi? Denklem bu aslında. Bunu karşıya attım. T eksi birin karesi eşittir eksi üç. Demek ki bak karmaşık kökü varmış. Buradan da bunu çıkartabilirsin. Aslında eksi üç neyin karesi arkadaşlar? Ya kök üç i'nin ya da eksi kök üç i'nin. Ben böyle çözüyorum yani. Delta'ya bakmıyorum aslında. Peki o zaman t'miz ya bir artı kök üç i, bu t bir olsun, ya da bir eksi kök üç i. O zaman arkadaşlar e, t'yi ya garip çıktı ama belki ben soruyu değiştirdiğim için garip çıkmış olabilir. Sorun değil. Bunlardan herhangi birini gidip yerine yazacağız. iki ile çarpıp iki çıkaracağız ve neyini alacağız? Karesini alacağız. Mesela t biri yerine yazınca e, iki artı iki kök üç i eksi iki oluyor. İşte ikiler gidiyor. iki, kök üç i'nin karesini alıyorsun vesaire. Çözüm oradan gelecektir. Video uzamasın. Sonra üçüncüye baktık. Şimdi arkadaşlar bak, logaritma yukarıda mı? Bunu aşağı indirmen lazım. Yani logaritma yukarıdaysa bu aşağı inecek hocam. Bir şekilde indirmen lazım. Bir şekilde dediğimiz şey ne? Her iki tarafında logaritmasını almak. Peki logaritmada burada tabanın ne? bin dokuz yüz doksan beş. O zaman sen her iki tarafın bin dokuz yüz doksan beşinci de tabanını alman lazım. Onun adı her neyse artık. Şimdi o halde biz ne yapıyoruz? Logaritma bin dokuz yüz doksan beş tabanında kök bin dokuz yüz doksan beş çarpı e, x üzeri logaritma bin dokuz yüz doksan beş x eşittir. Bu da ne olacak? Logaritma bin dokuz yüz doksan beş üzeri x kare. Şimdi hocam bunu bak çarpı ya bu. Arada ne var? Çarpı. Dağıttığını hayal et. Dağıttığını hayal et. Ne gelecek? Logaritma bin dokuz yüz doksan beş kök bin dokuz yüz doksan beş artı logaritma bin dokuz yüz doksan beş x üzeri logaritma bin dokuz yüz doksan beş, bu da x. E bu da ne olur? iki çarpı logaritma bin dokuz yüz doksan beş x, galiba buna yine t diyeceğiz bak. Şimdi şu ne hocam?
E, A tabanında kök A bir bölü iki değil midir? Çünkü zaten bu bin dokuz yüz doksan beşin bir bölü ikinci kuvveti. Buradan bir bölü iki gelir. Şimdi biz logaritma, şu da başa gelecek mi hocam? Değil mi? Bu da başa gelecek. Yani burası logaritma bin dokuz yüz doksan beş tabanında x çarpı logaritma bin dokuz yüz doksan beş tabanında x olacak. Yani ben şu arkadaşa t dersem aslında bu başa çarpı olarak geldiği için burası da ne olacak? T kare. Eşittir iki t. Evet. Yine aynı az öncekine gelecekmiş. Şimdi bunu tek düzenleyelim. T kare diyelim. Hatta iki ile çarpalım. iki t kare eksi şunu bu tarafa aldım. dört t artı bir. Umarım işlem hatası yapmadım. iki ile çarptım. Onu bu tarafa aldım. Tamam. Şimdi bize x pozitif değerlerinin neyi lazımdı? Çarpımı. Bak az önceki sorunun aynısı. Birinci sorunun aynısı. Ben yine buradan t'leri aramayacağım. Belki bulabilirim ama aramayacağım. Ben aslında logaritma bin dokuz yüz doksan beş x bir t bir ya da logaritma bin dokuz yüz doksan beş x iki t iki ile bunları bulmayacak mıydım? O zaman hocam x bir dediğimiz şey aslında bin dokuz yüz doksan beş üzeri t bir'dir. x iki dediğimiz şey bin dokuz yüz doksan beş üzeri t iki'dir. Şimdi sen bunları ikisini çarptığında ne gelecektir? Çarptığında x bir çarpı x iki ne gelecektir? bin dokuz yüz doksan beş üzeri t bir artı t iki gelecektir. İyi de t'li denklem burada değil mi? Peki kökler toplamı ne bu denklemin? iki. O zaman senin cevabın ne olacaktır? bin dokuz yüz doksan beşin karesi olacaktır. Bak gelebilir mi yani ÖABT için? Evet. Zor ama neden olmasın bir soru yani. Peki bir diğeri. Burada bakın aşağıda çarpma var. Ve bunların aynılarını görüyorsunuz. Çapraz olarak. E tamam, sırayla bölelim o zaman. Yani şöyle yapalım. Logaritma x artı y tabanında a bölü logaritma y tabanında x a çarpı logaritma x tabanında y a. X artı y tabanında. Peki arada ne var? Eksi. Logaritma y eksi x tabanında a bölü. Yine bunun aynısını yazacağız. Paydanın aynısını hızlıca yazayım. Parantezleri de yazmadım ama anladınız siz. Peki şimdi bak sadeleştirmeler var hocam. Şunlar ne yapar? Gider. Bunlar gider. Peki ne kaldı? Şurada bir bölü logaritma y eksi x tabanında a kaldı. bir bölü ters çevir. Logaritma a tabanında x eksi y kalmaz mı? Evet. Eksi. Burada da bir bölü logaritma x artı y tabanında a mıydı? E bir bölüden kurtulmak için bunları ters çevirsem hocam. Değil mi? Şu gelir. O zaman arkadaşlar ama bence bu sanki hocam arada artı işareti olması lazım sanki. Evet. Çünkü bak şöyle e, bu eksi çıkmış sanırım. Şöyle diyeceğim. Logaritma, logaritma A tabanında şurası olsa A tabanında x kare eksi y kare olmayacak mı? Evet, bize ne lazım? X kare eksi y kare. Peki x kare eksi y kare dediğimiz şey, x kare eksi y kare dediğimiz şey ne? Eksi a kare mi oluyor? Yani şu an eksi a kare de beni düşündürdü ama soruyu yanlış mı işledim acaba? Bakıyorum. Y kare eksi x kareyi buluyorum, değil mi? Ee, aa pardon, şurası y eksi x zaten. Pardon arkadaşlar. Şurası y eksi x. Tamam. Soruda iki tane. Bak şurası y eksi x'ti. Artı y artı x, yani y kare eksi x kare. Yani şurası artı olacak soruda. Bunu düzeltir öyle gönderirim boş haline zaten. İlk önce boş halini göndermemişim. Peki o zaman burada ne oldu? Logaritma, logaritma y kare eksi x kare neye eşit oldu? E a kareye, değil mi? Y kare eksi x kare neye eşit oldu? E a kare. O zaman burada ne yazıyor aslında arkadaşlar? A kare. A tabanında a kare ne olur? iki çarpı a tabanında a olduğu için cevabımız iki gelecektir. Şurası artı olacak, evet. Peki bu, ben bu soruyu çok sevmiştim. Ee, çözüp Instagram'a da atmıştım hatta. bir milyon sayısının tüm pozitif bölenlerinin on tabanında logaritmalarının toplamını. Arkadaşlar bir milyon sayısını düşüneceğiz. bir milyon sayısını düşüneceğiz. Bu bir milyonun tüm pozitif bölenlerini bulacağız. Bayağı var değil mi? Bunları on tabanında yazacağız ve toplayacağız. Şimdi logaritmaları on tabanında yazıp toplamak aslında şu anlama geliyor mu arkadaşlar? Şu anlama geliyor değil mi? Aslında biz bu bölenleri birbiriyle çarpacağız. Pozitif bölenleri. Peki bir milyon sayısının kaç tane pozitif böleni var? Önce onu bulalım. bir milyon sayısı arkadaşlar on üzeri altı. Peki biz pozitif bölen sayısını nasıl buluyorduk? Asal çarpanlarına ayırıp kuvvetleri bir artırıp çarptığımızda diyorduk ki kırk dokuz tane pozitif böleni var. İyi de bu kırk dokuz taneyi tek tek bulup birbiriyle ne yapmayacağız? Çarpmayacağız. O zaman aslında bize şu lazım bak. Bölenler ne olsun arkadaşlar? Mesela bir bölüyor mu? Evet. iki bölüyor mu? Evet. İşte üç bölmüyor galiba. dört bölüyor mu? Evet. Bu böyle gider. En son tabii bir milyonda bölüyor. Yani on üzeri altıda bölüyor. Aslında bize logaritma bir çarpı iki çarpı dört çarpı nokta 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 on üzeri altıdan, yani bize bölenlerinin neyi lazım? Çarpımı. Bölenlerinin çarpımı lazım. Peki aslında önceden lise müfredatında vardı bu formül. Ne, formülü bilmiyorsak ne yaparız? Hocam şöyle düşünün. Mesela e, küçük bir sayı düşün. on. on. Mesela ne bu? bir kere on.
iki kere beş. Başka var mı? Başka var mı? Yok. Değil mi? Başka yok. Şimdi sen bunları çarptığında ne geliyor? on. Bunları çarptığında ne geliyor? on. Yani sen ikili ikili çarptığında her seferinde ne geliyor? on geliyor. Yani bir soldan, yani bir en soldan, bir en küçük, bir en büyük, bir en küçük, bir, bir ondan küçüğü falan derken, yani bir baştan bir sondan, bir baştan bir sondan aldığın zaman bak çarptın ne geldi? on üzeri altı. E çarpınca ne gelecek? Buradakiyle yine on üzeri altı gelecek. Yani sürekli on üzeri altı gelecek. on üzeri altı, on üzeri altı. Bunları çarpacaksın ama ama aslında hepsini çarpmış olmuyorsun değil mi bu durumda? Bu durumda hepsini çarpmış olmuyorsun. Yani olay şuna dönüyor. Kaç tane pozitif böleni varsa onun arkadaşlar yarısı kadar, kaç tane pozitif böleni varsa onun yarısı kadar e, şeyleri çarpmış oluyorsun. Pozitif bölenlerini. O yüzden, o yüzden biz zaten e, bunu geometrik serilerde yapıyorduk. Biz şöyle diyorduk. Pozitif bölenlerinin çarpımı şudur. Pozitif bölenlerin çarpımı şudur. Sayı üzeri, sayı üzeri, sayı üzeri pozitif bölenlerinin yarısıdır diyorduk. Sayı üzeri pozitif bölenlerinin yarısıdır diyerek e, burada bölenlerin çarpımını buluyorduk. Peki, yani bu bölenlerin çarpımı formülü. Peki arkadaşlar o zaman sayımız neydi? on üzeri altı. on üzeri altı. Pozitif bölenlerimiz kaç taneydi? kırk dokuz tane. Bölü iki. Bölünmemesi bizim için problem değil. Çünkü altıya bölünecek. Bu on üzerine gelecek arkadaşlar. üç kere kırk dokuz yüz kırk yedi mi gelecek? Evet. Şimdi bize ama bu, bu lazım değil. Bize bu logaritma on tabanında lazım. Yani on üzeri yüz kırk yedi diyecek. O zaman yüz kırk yediyi başa aldığımızda on tabanında on olduğu için cevap da ne gelecek? yüz kırk yedi gelecek. Evet bak mesela bu sayılar teorisi kısmında e, logaritma demeyebilir de başka bir şey diyebilir mesela. Sayılar teorisi kısmında güzel bir soruya dönüştürülebilir. Evet, güzel beş tane soru çözdük. Umarım e, işlem hatası vesaire yapmamışımdır. Yaptıysam düzeltirim arkadaşlar yorumlarda. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin diyorum.